Lenora Tarot'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Aslan Burcu'nun açılımını yapacağız. Bakalım Aslan Burçları önümüzdeki süreçte sizi ne gibi durumlar, ne gibi gelişmeler bekleyecek? Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz Aslan ise bu mesajlar sizler için olacak. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkması için destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler bırakabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar da Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana mesaj atarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım ne gibi durumlar olacak hayatınızda Aslan burçları. Evet, şans ve fırsat sizden yana olacak. Şanslı bir süreçte olacaksınız. Popülariteniz, e, popülariteniz artabilir. Yani popüler olabilirsiniz. Çevreniz tarafından çok ilgi çekebilirsiniz. Sizinle ilgilenebilir. Sizinle ilgilenen birçok insan olabilir bu dönemde. Böyle bir durum söz konusu. E, yıldızınızın da parlayacağı bir dönemdesiniz. Zaten şanslı olduğunuzu da söylemiştik. Her konuda, her alanda başarılar elde etme ihtimaliniz de oldukça yüksek Aslan burçları. Güç ve istikrar odaklı olacaksınız. Yani gücünüzü en yüksek performansla sergileyebileceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Evet, yalnız şöyle bir durum var. Yanılsamalara bazı konularda düşebilirsiniz. Ee, düşündüğünüz şeylerin, inandığınız şeylerin aslında yanılsama mı, gerçek mi olduğunun e, ayırt edebilmeniz oldukça önemli. Yani bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannedebilirsiniz. Bu sizi yanıltabilir. Böyle bir yanılgılara düşebilirsiniz. Olanı olduğu gibi göremeyebilirsiniz. Bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ediyor kartlarımız. Bunun dışında ruh eşi bağlantısı taşıdığınız bir insanla ilgili bir gelişme olabilir. Bu kişiyle bağlantınız güçlenebilir. Bu kişiye karşı duyduğunuz a, hissiyatta bir da, e, güçlenme olabilir. Daha özel, daha güçlü duygular hissetmeye başlayabilirsiniz bu kişiye karşı. Yine aynı şekilde o kişi de size karşı artık hani daha böyle güzel, güçlü bağlantılar hissedebilir. Veya eğer ki bir partneriniz yok ise yeni biri de olabilir bu. Yani ruh eşi bağlantısı taşıdığınız biriyle tanışma, görüşme imkanınız olabilir ve bu kişiye karşı çok özel bir bağ hissedebilirsiniz. Bu kişiye güvenebilirsiniz. Böyle güzel duygular yaşanabilir Aslan Burcu.
Bu aralar e, müzik dinlerken bir şeyleri hatırlıyor olabilirsiniz. Geçmişinizde kalmış bir partneriniz veya şu an hala hayatınızda olan partnerinizi e, sürekli e, hatırlayıp, anımsayıp, onu hayalinize canlandırıp duygula-, duygulanıyor olabilirsiniz. Böyle mevzularınız olabilir. Veya dediğim gibi geçmişte artık kalmış bir anınız, bir mevzunuz, bunlar aklınıza geliyor olabilir. Kendinizle ilgili bir anınız bile aklınıza geliyor olabilir. Böyle kendinizce bir melankoli, bir nostalji havası içerisinde olabilirsiniz bu aralar. Bunu da söylüyor. Evet ve kelebek kartı gelmiş. Aşk aynı kelebeğin kanatları gibi gerçekten hassastır. Çok sıkı sıkı tutu, tutunursanız kırılır. Bırakın uçsun, zamanı geldiğinde geri döneceğine güvenin. Şimdi ilişkilerinizde gerek aşk ilişkisi olsun, gerek başka bir şey olsun. Eğer ki bir şeyleri sürekli kontrol altında tutmaya çalışırsanız e, ve üzerinde baskı uygulanırsanız kaçıp gider demeye çalışıyor burada. Biraz akışa güvenmek, biraz e, teslimiyet e, içerisinde olmak da bu anlamda önemlidir. Çünkü sürekli bir şeyleri kontrol altında tutmaya çalışırsak e, bu her ne olursa olsun daha çok uzaklaşmasına sebep olabiliriz. Böyle bir durum söz konusu. İş ve kariyer hayatınızda doğru planlamalar yapabilmek e, önem taşıyor olacak. Hazırlıklar içerisinde olabilirsiniz bir şeyleri gerçekleştirmek için. Bazı hazırlıklara girişebilirsiniz. E, bu konuda sabırlı olmanızı yine tavsiye ediyor kartımız. Frekansınızda yüksele, yükselme olabilir. Kendinizi daha böyle e, gelişmiş, daha böyle bilgi donanımlı hissedebilirsiniz bu aralar. Hedeflerinize de ulaşabilmek için e, bir, bir adım geri atın ve ilerlemek için gerekli adımları da planlayın. Evet, hedeflerinize ulaşabilmek için bir adım geri atın ve ilerlemek için gerekli adımları planlayın. Evet, yani çok böyle hızlı hızlı acele işler değil de biraz daha böyle planlı, sabır gerektiren ama neticesinde güzel böyle pozitif sonuçlar alabileceğiniz bir durumdan bahsediyorum burada. Evet, zaten demiştim popüler olacaksınız, etrafınız tarafından gerçekten fark edilebilir bir durumda olacaksınız demiştim. Yine bu kartımızda da diyor ki çekiciliğiniz yüksek olacak. Aslan burçları daha fark edilebilir olacaksınız. Gerek dış görünüşünüzle, gerek yaptığınızla, gerek yaşam tarzınızla insanların dikkatini çekeceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Size imrenerek de bakabilir bu kişiler. Böyle kıskanma durumları bile olabilir hatta, ama gerçekten dikkat çeken popüler bir insan olacağınız görünüyor bu aralar. Evet, su dokuz kartımız gelmiş. Bir dileğiniz, bir arzunuz var ise Evet, nihayet bu dilekleriniz, arzularınız gerçekleşiyor ve endişeleriniz yok oluyor ve hayata karşı sevginiz de artıyor. Pozitif enerjiler içerisine geçiyorsunuz. Klasik tarotlarımızı açalım. Bu kadar olur arkadaşlar. Klasik tarotta da aynısı geldi. Evet, kolektifin birçoğunda aslan burçları gerçekten şanslısınız ve dilekleriniz kabul oluyor. Tekrardan bakınız. Melek destemizden de, klasik tarotumuzdan da kupa dokuzlusu geldi. Evet, nihayet dilekleriniz gerçekleşecek ve siz zaten gerçekleşen dileklerinizle kendinize olan, zaten hani özgüveniniz yüksek demiştik, güçlüsünüz demiştik. Daha da bir artış olacak. Daha bir güvenen hale geleceksiniz kendinize. Ee, kazandığınız zaferler sizi çok böyle mutlu ve tatmin edecek. Ee, güzel bir süreç gerçekten. Ee, bazı durumlara da artık sırtınızı dönüp gitmek isteyebilirsiniz. Size fayda sağlamayan, artık size hayrı dokunmayan, e, eskide kalmış, geride kalmış şeyleri artık bırakıp uzaklaşıp kendinizi mutlu hissedeceğiniz, güvende hissedeceğiniz o yere, o kişiye, o duruma doğru ilerlemek, gitmek isteyebilirsiniz. Bazı e, aslan burçları için e, bu gerçekten bir seyahat de olabilir, yer değiştirme, göç etme gibi mevzularınızda olabilir arkadaşlar. Evet, e, kılıçası kartımız gelmiş. Hayatınızda net kararlar verebilirsiniz, net başlangıçlar yapabilirsiniz. E, mantıklı kararlar vereceğinizi görüyorum. Bu verdiğiniz mantıklı kararlar da size pozitif e, durumlar getirecek. Yine barışın, huzurun, adaletin sağlanabileceği bir başlangıçtan da yine burada bahsediyorum. Yanına da hemen adalet kartı atmış zaten. Evet, eğer ki bir yerlerde bir hakkınız varsa bu hakkınızı artık alabilirsiniz. Başvurularınız sizin lehinize sonuçlanabilir. Ee, birinde artık e, mesela ne demiştik? Birisi eğer size bir hata yaptıysa, mesela pişmansa bu konuyla ilgili yine bir adalet belki sağlanabilir. Böyle durumlarda olabilir e, aslan burçları. Evet, e, küs olduğunuz kimselerle ya da bir süredir görüşmediğiniz kimselerle veya kişiyle tekrardan bir araya gelme, küsseniz barışma veya işte görüşemiyorsanız tekrardan bir araya gelme, var olan ilişkiniz her ne ilişkisi olursa olsun bu ilişkide bir ilerleme yaşanabilmesi, tekrardan yüz yüze gelerek bir şeylerin konuşulması, görüşülmesi ve ileriye doğru ilerleme yönünde güzel adımların atılması, güzel kararların alınması gibi durumlar söz konusu.
Bu konuyla ilgili olarak da ikili vadeler önemli arkadaşlar. Hayatınızda ani değişimler olabilir. Aniden bir şeyler değişebilir ve o değişen durumlarla ilgili olarak da o hayatınızda yaşayacağınız ani değişimlerle diyebilirsiniz ki yok, ben artık o kadar sevgimi verdim, işte şu kadar işte değer gösterdim, böyle yaptım, şöyle yaptım, şu kadar emek harcadım ama kıymetim bilinmedi. Benim istediğim gibi olmadı. Ben ne bekliyordum, ne, nasıl bir sonuçla karşılaştım de, diyebileceğiniz bir durum olabilir. Ve siz zaten hiç durmayacaksınız. Böyle bir kıymetinizin, değerinizin bilmediği yerde hiç durmayacaksınız. Hemen çekip gideceksiniz. Kendi yolunuza doğru ilerleyeceğinizi görüyorum. Kendi yolunuza doğru ilerleyip işinize, gücünüze odaklanacaksınız. Hayat gayeniz neyse, yapmak istedikleriniz neyse, sevdiğiniz işler neyse, nerede başarılı olmak, yükselmek istiyorsanız o konulara direkt kendinizi vereceksiniz. İşinizle, gücünüzle uğraşıp bu şekilde e, gününüzü meşguliyet e, halinde geçireceksiniz işinizle, gücünüzle. Evet, bir konuda bir hevesiniz olabilir. Ya şu da olsaydı da işte ben de şöyle bir adım atsaydım gibi durumlarınız olabilir. Bir şeylere heveslenmiş olabilirsiniz. Mesela bir yere bir seyahat yapma konusunda veya bir şeylere sahip olma, bir şeyleri alma veya yeni bir işe, yeni bir hobiye, bir şeylere böyle yeni başlangıçlar yapmak üzere bir heyecan duyduğunuzu görüyorum. Bu konuyla ilgili de bir adım atabileceğinizi görüyorum. Evet, bu heyecan duyduğunuz konu, durum her neyse bu konuyla ilgili güzel bir başlangıç yapıyorsunuz. yapıyorsunuz. Evet, böyle bir e, durumunuz var. Çünkü kendinize olan o güveniniz geliyor ve nihayet artık bir adım atıyorsunuz. Evet, sizi keyifsiz hissettiren, hayal kırıklığı, işte üzüntüye, kedere sokan bazı mevzular varsa hayat sizin önünüze güzel farklı fırsatlar sunuyor. Size sunacağı bu e, teklifi ve yeni fırsatı kabul etmenizle birlikte de evet, güzel bir yöne doğru ilerleyebileceğinizi görüyorum. Bu teklifi eğer kabul ederseniz şu kendinizi eli kolu bağlı, çıkmazdayım, bir şeyler yapamıyorum ama hiç istediğim gibi olmadı, ben şimdi ne yapacağım enerjileri içerisindeyseniz bu enerjilerden artık e, çıkacaksınız. Çünkü hayat e, tarafından size güzel bir şans, fırsat, kısmet bunlar geliyor e, arkadaşlar. Partneri olmayanlar için güzel romantik bir teklif alabilirsiniz birinden. Veya işte partneriniz varsa var olan partneriniz sizi mutlu edecek bir eylemde bulunabilir. Veya partner olmak zorunda da, zorunda da değil. Sizin neşenizi tekrardan yerine getirecek, sizi mutlu edecek, hayatınızda güzel bir gelişme olabilir, güzel bir haber gelebilir sizlere arkadaşlar. Böyle durumlar söz konusu. Ve bu eli kolu bağlı enerjilerden, bu mutsuz, küskün enerjilerden de bu sayede çıkabileceğinizi görüyorum. Evet, Kariyerinizde bir yükseliş yaşayacağınızı görüyorum. Evet, etraf tarafından gerçekten dikkat çeki-, çekeceksiniz zaten. Dikkat çekici bir dönemde olduğunuzu söylemiştim. Kariyer hayatınızda yükselme, aile hayatınızda saygınlığınızın yine artması, yani sizin e, yapacağınız e, işlerin daha böyle görünür olması, başarılarınızın konuşulması gibi durumlar var. Etrafınızda daha çekici görünebilirsiniz. Ne kadar işte çekici biri ya da ne kadar başarılı, ne kadar da cesur, bak neler neler yapmış, bak görüyor musun? Hem şu işi çok güzel yapabilirken şu işin de üstesinden gelmiş diyebilirler. Gerçekten sizinle ilgili böyle konuşmalar kulağınıza gelebilir. Güzel e, geri dönüşler alabilirsiniz insanlardan. E, ve sezgileriniz de kuvvetli olacağını görüyorum bu süreçte. Sezgileriniz de e, güçlü olacak. Yani bir konu hakkında bir şey e, düşünüyorsanız yanılma payınız e, yüksek olmayacak, e, yüksek olmayacak arkadaşlar. Yani doğru tahminlerde bulunacaksınız. Yanılma olmayacak. Bunu söyleyebilirim. Evet, e, bir süredir adım atmak için beklediğiniz, fırsat kolladığınız, sabırla sadece gözlemde kaldığınız bir şey varsa artık bunu yapma kararı alacaksınız. Bu konuda bir eyleme geçeceksiniz. Eyleme geçmek için tam da doğru zamanın artık geldiğini düşüneceksiniz. Ee, kendi içinize bir dönüş e, görüyorum. Kendi içinize dönüş e, dönerek neyin sizin için daha doğrusu olacağı konusunda şöyle kendi içinizde bir analiz yapacaksınız ve o çıkış yolunu zaten bulup bir aydınlanmada yaşayacaksınız. Yani bir süredir tereddütle beklediğiniz o işiniz neyse ertelediğiniz, durdurduğunuz, sabrettiğiniz artık o nihayet oluyor veya siz o işe artık bir eylem yapıyorsunuz o konuyla alakalı arkadaşlar. Evet, planlı çalışırsanız hayalleriniz de bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Nihayet o planlar yerine geliyor yani. Evet, bunda sizin iç aydınlanmanız da oldukça etkili olacak. Evet, yine e, hayatınızın her alanında söz sahibi olacaksınız. Otorite sizde olacak. Zaten güçlü bir dönemdesiniz demiştim. Evet, e, var olan düzeninizi koruma ya da yeni bir düzen oluşturma, bir şeyleri toparlayabilme e, gibi e, durumlarla ilgili oldukça başarılı olacaksınız. Önemli kararlar alabilir ve bu kararları uygulayabilir ve uygulatabilirsiniz. Sözünüzü dinletebilirsiniz. Böyle bir e, durum var. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.